1943 yılı yaz aylarıydı. Polonya'nın Auschwitz toplama kampında Josef Mengele adında bir Nazi doktoru ikizler üzerinde deneyler yapıyordu. Mengele, ikizlerin ırksal üstünlüğünü kanıtlamak için bu deneyleri yapıyordu. Bir gün Auschwitz'e getirilen bir grup yeni mahkum arasında 12 yaşındaki ikizler olan Anna ve Maria da vardı. İkizler yan yana oturup korkuyla çevrelerini izliyorlardı. Mengele gelen mahkumları incelerken Anna ve Maria'yı fark etti. Mengele ikizlere bakarak "İkizler" diye bağırdı. "Buradan gelin." Anna ve Maria Mengele'nin emrine uydular ve onun yanına geldiler. Mengele ikizlerin boyunlarına isimlerini ve doğum tarihlerini yazdı. Ardından ikizlerin gözlerini, kulaklarını, dişlerinin şeklini ve diğer fiziksel özelliklerini inceledi. Mengele, ikizlerin mükemmel bir uyum içinde olduklarını görünce çok sevindi. Mengele, ikizlere "Siz mükemmel bir örneksiniz" dedi. "İnsanlık ırkının geleceğini temsil ediyorsunuz." Ardından Mengele, ikizlere "Benimle gelmeniz gerekecek" dedi. "Size çok önemli bir görev vereceğim." Anna ve Maria, Mengele'nin peşinden gittiler. Mengele, ikizlerle birlikte bir laboratuvara girdi. Laboratuvarda Mengele, ikizlerin üzerinde çeşitli deneyler yapmaya başladı. Mengele, ikizlere "Bu deneyler insanlığın geleceğini kurtaracak" dedi. "Siz bu deneylerde çok önemli bir rol oynuyorsunuz." Ancak Mengele'nin deneyleri Anna ve Maria'yı korkutuyordu. Mengele ikizlerden kan örnekleri aldı, gözlerine ve kulaklarına kimyasallar sürdü, hatta onları farklı hastalıklara maruz bıraktı. Deneyler Anna ve Maria'yı giderek daha da zayıflatıyordu. İkizler acıdan kıvranıyordu. Ancak Mengele deneylerine devam ediyordu. Bir gün Mengele Anna ve Maria'yı bir ameliyat odasına götürdü. Mengele ikizlerden ameliyatsız olarak ayrılan ikizlere ameliyatla ayrılmalarını istedi. Anna ve Maria Mengele'nin isteğine karşı çıktılar. İkizler "Yapamayız" diye bağırdılar. "Bu çok acı verici olacak." Ancak Mengele ikizlerin isteklerini dinlemedi. Mengele ameliyatı yapmaya başladı. Ameliyat çok acı vericiydi. Anna ve Maria acıdan çığlık atıyorlardı. Ancak Mengele ameliyatı tamamlamadan vazgeçmedi. Ameliyat sonunda Anna ve Maria birbirinden ayrılmışlardı. İkizler ameliyatın ardından büyük bir acı içinde kıvranıyorlardı. Mengele ikizlerin acılarını umursamıyordu. Mengele ikizlere "Siz insanlığın geleceğini kurtardınız" dedi. "Bu acılarınızın karşılığını göreceksiniz." Ancak Anna ve Maria bu acıların karşılığını hiçbir zaman görmediler. İkizler ameliyatın ardından kısa süre içinde öldü.
Anna ve Maria'nın hikayesi, Nazilerin insanlığa yaptığı korkunç suçların bir örneğidir. Josef Mengele'nin yaptığı deneyler, insanlığın utanç verici bir sayfasıdır. Anna ve Maria'nın hikayesi, Auschwitz toplama kampındaki korkunç deneylerin sadece bir örneğidir. Mengele, toplama kampında binlerce ikiz üzerinde deneyler yapmıştır. Bu deneylerde ikizlerin kanları, organları ve hatta beyinleri incelenmiştir. Mengele'nin deneyleri ikizlerin acımasızca öldürülmesine neden olmuştur. Mengele, deneylerinde başarısız olan ikizleri gaz odalarına göndermiştir. Mengele, savaşın ardından Arjantin'e kaçmıştır. Mengele, Arjantin'de 1979 yılında bir yüzme kazasında ölmüştür. Ancak Mengele'nin deneyleri insanlığın hafızasından hiç silinmeyecektir.